Herkese selam. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bitcoin ve kripto paraların kalanının e, geleceğiyle ilgili konuşmak istiyorum. Kısa, orta vadeli bizleri neler bekliyor? Özellikle Bitcoin tarafında hangi fiyatları görebiliriz? Ben Bitcoin tarafında oyun planım nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. E, tabii ki de dünyada da önemli gelişmeler var. Kripto paraları ilgilendiren önemli gelişmeler var. Bugün sizlerle biraz da onlardan da bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden o zaman aşağıdan videolarımı beğenerek bana gerçekten büyük bir destek olabilirsiniz ve bu tarz güncellemelerimi kaçırmamak için de kanalıma abone olup çanları açmayı unutmayın lütfen. Sizlerle beraber öncelikle piyasada yaşadığımız bu düşüşün sebeplerinden bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Amerika hükümeti şu anda altı virgül yedi milyar dolarlık Bitcoin satışına e, onay çıkardı. Bu ne anlama geliyor? Bildiğiniz üzere Amerika Darknet pazarında ele koyduğu altmış dokuz bin üç yüz yetmiş Bitcoin'i satışını satabilecek duruma geldi. Yani ellerinden çıkarabilecek duruma geldiler. Ve aslında markette bu haberi aldığından beri şu anda doksan iki bin dolar seviyesi, doksan üç bin dolar seviyesinde lokal bir dibe ulaşmış durumda. Açıkçası bu ne anlama geliyor? Bitcoin burayı tutabilir mi? Yoksa neler yaşanacak? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Amerikan hükümet tarafından satılabilecek Bitcoin miktarı gördüğünüz üzere yedi milyar dolara yakın bir miktardı. Burada Arkham sitesinden Amerikan hükümetinin cüzdanına baktığımızda şu anda ellerinden Bitcoin çıkardıklarını göremiyoruz. Yani Bitcoin satışına henüz başlamadılar. Bu bizler için kötü bir haber değil. Açıkçası Bitcoin satışı yaşanırsa, yani Amerikan hükümet tarafından o denli büyük bir Bitcoin satışı olursa ben doksan iki bin dolar seviyesindeki bu destek seviyesinin bizleri tutabileceğini düşünmüyorum. Açıkçası gerçekten o kadar büyük bir satış baskısını kaldırabilecek kadar güçlü bir destek seviyesi değil burası. Ancak Amerikan hükümeti eğer ellerindeki Bitcoin'leri satmazlarsa o zaman ben buradaki seviyenin bizi tutabileceğini düşünüyorum ve buradan güzel bir momentumla yukarı yönlü hareketler yapabiliriz. Bildiğiniz üzere Bitcoin'in bu kadar sallantılı olması ve altcoin'leri tam anlamıyla acı çektiği bu dönemlerde aslında yaşanan durumların etkisi gerçekten çok büyük oluyor. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi beş senesinde Amerikan hükümeti tarafından daha fazla faiz indirimine gidilmeyeceği yönünde haberler çıktı ortaya. Tabii ki de bu kripto paralar gibi riskli yatırım varlıklarını ciddi manada etkiledi. E, tabii ki de bunun da aslında ben burada yaşadığımız bu piyasadaki, e, kon, bu kon, bu kadar kötü kondisyondaki piyasada etkisinin de büyük olduğunu düşünüyorum açıkçası. Eğer Amerikan hükümeti tarafından satış gerçekleşmezse ben şu anda dip seviyeyi bulduğumuzu düşünüyorum. Çünkü buradaki yapıya baktığımızda aslında Kasım ayından beri Bitcoin burada doksan bir bin doksan iki bin dolar seviyesi ve yüz iki bin dolar seviyesi arasında konsolide olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki de sahte çıkışlar oldu ancak genel anlamda konsolide bir piyasa olduğunu söyleyebilirim. Peki ben neden Bitcoin'in şu anda dip bir seviyede olduğunu düşünüyorum ve Amerikan hükümeti tarafından bir satış gerçekleşmezse Bitcoin'in daha yukarı seviyelere çıkabileceğini düşünüyorum. Öncelikle Amerika tarafından gelen ekonomik verilerde şu anda pozitif bir görüntü olduğunu söyleyebilirim. Ee, burada faiz indirimleri dışında, faiz indirimine gidilmeyeceği haberi dışında gelen veriler gerçekten olumluydu bizler için. Bu bence birinci ve en önemli nedenlerden bir tanesi. İkincisi ise piyasadaki e, burada U S D T dominansının gerçekten azalıyor olması.
E, U S D T dominansı şu anda ciddi günlük grafik üzerinde önemli bir direnç seviyesine karşı karşıya ve ben önümüzdeki haftalarda, e, U S D T dominansının kripto para piyasasında azalacağını düşünüyorum. Bu da tabii ki de Bitcoin ve altcoin'lerin işine gelebilecek bir durum. Aynı şekilde sadece U S D T dominansı değil, genel anlamda dolar endeksi de şu anda önemli bir direnç seviyesine karşı karşıya durumda. Dolar endeksi şu anda ciddi bir direnç seviyesine karşı karşıya ve önümüzdeki haftalarda dolar endeksini güç kaybederken görebiliriz. Dolar endeksinin ve U S D T dominansının düşmesi demek bizlerin özellikle Bitcoin ve altcoin'lerde ciddi derecede pozitif görüntüler ortaya çıkarabileceği anlamına geliyor. Ben şu anda şu benim şu anda Bitcoin beklentilerim, eğer satış gerçekleşmezse öncelikle buradaki destek seviyesinden güzel bir momentum alması, daha sonra ise buradaki, e, direnç seviyesi doksan altı doksan yedi bin dolar seviyesi gibi bu direnç seviyesini tekrardan test etmesi olacaktır. Hatta güzel bir momentumla Bitcoin tekrardan doksan sekiz bin dolar seviyesinin bile üzerinde görme ihtimalimiz olduğunu düşünüyorum. Yani benim düşüncelerim, eğer bir satış gerçekleşmezse Bitcoin şu anda fena bir pozisyonda gözükmüyor ve hatta buradaki direnç seviyesinin üzerine çıktığını bile görebiliriz. Peki ben ne yapacağım Bitcoin konusunda, benim planlarım nedir? Oyun planım nasıl olacak? Bunlara da cevap vermek istiyorum. Açıkçası benim şu anlık Bitcoin'deki, e, oyun planım Bitcoin'den bir süre uzak durmak. Ben şu anda Bitcoin satın almayı planlamıyorum. Neden planlamıyorum derseniz, bildiğiniz üzere Amerika tarafında şu anda gerçekten önemli veriler var. E, bunlardan bir tanesinden zaten bahsettim. Amerikan hükümetinin Bitcoin satılabileceği ile alakalı bu birinci önemli veri. İkincisi ise Kaliforniya'da çıkan, e, orman yangınları. Bu orman yangınları gerçekten piyasayı etkileyebilecek durumda gözüküyor. Çok büyük bir hasara yol açmış, e, Amerika tarafında. Açıkçası bu da piyasayı etkileyebilir. Ben bu yüzden bir süre Bitcoin satın almayı planlamıyorum burada. Benim burada Bitcoin'in tekrardan güzel bir pozisyonda olduğuna ikna olmam için en azından buradaki, e, direnç seviyesini güzel bir şekilde kırarak ve piyasadaki haberlerin de biraz daha boğasava dönmesiyle beraber ben tekrardan Bitcoin'e yeşil ışık yakabilirim burada. Amerikan hükümeti tarafından eğer bir satış gerçekleştirirlerse ben buradaki doksan iki bin desteğinin bizleri tutamayacağını bildiğimden dolayı burada seksen beş bin seviyelerinden de bir satın alım gerçekleştirebilirim. E, burayı değerlendirmek daha akıllıca olur gibime geliyor. Tabii ki de bu satış gerçekleşmeden bunu düşünmek çok mantıklı bir hareket olmazdı açıkçası. Şimdi ise videoyu kapatmadan önce biraz da ilgilendiğim altcoin'ler hakkında konuşmak istiyorum. E, açıkçası altcoin'lerin çoğu şu anda Bitcoin'e gerçekten çok bağımlı olduğu için altcoin'ler hakkında yapılabilecek çok farklı bir yorum bulunmuyor. Ancak Pepe şu anda gerçekten güzel bir destek seviyesinin üzerinde bulunuyor ve şu anda, e, Pepe satın alınabilecek bir pozisyonda olabilir, değerlendirilebilecek bir pozisyonda olabilir. Tabii ki de hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Sadece önemli bir destek seviyesinin üzerinde bulunuyor. Aynı şekilde Solana'nın da burada önemli bir destek seviyesinde olduğunu görebiliyoruz. Solana yüz seksen altı dolar seviyesinde bence değerlendirilebilecek bir pozisyonda olsa bile, e, Solana'nın burada yüz yetmiş dolar seviyelerine kadar çekildiğini de görme ihtimalimiz bulunuyor. Açıkçası benim şu anda altcoin'ler tarafında yapılabilecek çok bir yorumum olduğunu düşünmüyorum. E, şu anda altcoin'ler açısından, e, çok farklı bir hareket beklemiyorum. Yani Bitcoin'e ters korele olacak bir hareket beklemiyorum.
E, şunu yapabilecek bir altcoin var da diyemem sizlere. E, o yüzden şimdilik benim için beklemek en mantıklısı, özellikle Amerika tarafından gelecek haberlere şu anda çok bağımlı olduğumuz için biraz daha beklemek taraftarıyım açıkçası. Peki sizler bu piyasa hakkında ne düşünüyorsunuz? Açıkçası iki bin yirmi beş senesinde güzel bir boğa marketinin bizleri hala beklediğini düşünüyorum. Ancak yine de e, tehlikeli sularda olduğumuzu da söylemem gerekiyor sizlere. Sizler de bu videodaki bahsettiğim konular hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bugün bana katıldığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.